Kaç dakika oldu? Molla Fenârî, mantık, fıkıh usulü, nazari tasavvuf ve tefsir alanlarındaki eserleriyle tanınan meşhur bir Osmanlı alimidir. Hicri yedi yüz elli bir, miladi bin üç yüz elli yılında doğmuş ve seksen bir yıl yaşamıştır. Yaşadığı dönemde üç Osmanlı padişahı hüküm sürmüştür. Yıldırım Bayezid, Çelebi Mehmet ve ikinci. Murat. Molla Fenârî ilk tahsilini babası Molla Hamza'nın yanında tamamladıktan sonra Alaüddin Esved'in derslerine devam etmiş, sonra da meşhur Osmanlı alimi Cemalettin Aksaray'dan okuyarak icazet almıştır. Aksaray'ın vefatının ardından Kahire'ye giderek İbn Mübarek Şah ve Baberti gibi önemli alimlerin öğrencisi oluyor. Özellikle felsefe ve mantık alanında İbn Mübarek Şah'tan, fıkıh ve fıkıh usulü alanında ise Baberti'den istifade etmiştir. Mısır dönüşünde önce Manastır Medresesi müderrisi, sonra da kırk dört yaşındayken Bursa kadısı olmuş ve yaklaşık on yıl Bursa kadılığını sürdürmüştür. Timur'la yapılan Ankara Savaşı sonrasında başlayan siyasi karışıklık döneminde Karaman'a giderek yine on yıl kadar burada dersler vermiştir. Sonra altmış dört yaşındayken tekrar Bursa kadılığına dönmüş. Bu görevi sırasında altmış dokuz yaşındayken hacca gitmiştir. Hac dönüşünde daha önce öğrenim gördüğü Kahire'ye uğrayarak oranın ulemasıyla e, münazaralarda bulunmuş ve bu sırada İbn Hacer el-Askalani ve Muhiddin Kafiyeci gibi alimlere icazet vermiştir. Fenârî ardından Bursa'ya dönerek kadılık görevine devam ediyor. İkinci Murat döneminde yetmiş beş yaşındayken Osmanlı müftülüğüne getiriliyor. Bu makam daha sonra Şeyhülislam'la evrilecektir ki Fenari'nin Osmanlı'nın ilk, ilk Şeyhülislam olarak görülmesi de bununla alakalıdır. Fenârî daha sonra seksen yaşındayken tekrar hacca gidiyor ve yine Kahire üzerinden Bursa'ya döndükten sonra müftülük görevini sürdürürken seksen bir yaşında vefat ediyor. Hicri sekiz yüz otuz dört, miladi bin dört yüz otuz bir yılında. Fenari'nin otuzu aşkın eseri arasında en öne çıkanları tefsir alanında kapsamlı bir Fatiha tefsiri olan Aynül Ayan ve El-Keşşaf tefsirine yazdığı Talikat, fıkıh usulü alanında Fusulül Bedai adlı eseri var. Füru'da Şerhül Feraiz-i Siraciye, tasavvuf alanında Misbahül Üns ve mantık alanında ise İsagoci Şerhi'dir. Ee, Arap dili ve belagati alanında da birçok eseri vardır Fenari'nin. Fenârî bir fakih ve sufi olarak öne çıkmakta. Aksaray ve Baberti üzerinden Hanefi fıkıh geleneğine eklemlenmiş ve özellikle de fıkıh usulü alanında önemli katkılar sağlamış literatüre. Onun bu alandaki fıkıh usulü alanındaki en önemli eseri e, Fusulül Bedai'dir. Bu eserde ince bir tasnif altında memzuç, yani karma bir yöntemle e, kaleme alınmış bir eser bu. Burada özellikle Hanefilerin ve Şafiilerin görüş ve nazariyeleri mukayeseli olarak değerlendirilmiştir.
E, bu eserde Cessas, Debusi, Pezdevi, Serahsi'den Razi, Beyzavi ve İbnül Hacib'e kadar usul geleneğinin dev isimlerinin çeşitli eserleri kaynak olarak kullanılmıştır. Fenari bu eserinde nakilcilikle yetinmemiş, tam bir tahkik tavrı içinde değerlendirme ve tenkitlerini ortaya koymuştur. Fenari'nin diğer bir e, önemli eseri Misbahül Üns'tür. İbnül Arabi çizgisindeki nazari tasavvuf geleneğine eklemlenen bu eserde Konevi'nin Miftahül Gayb adlı eseri kapsamlı bir şekilde şerh edilmiştir. Fenari bu eserinde felsefe ve kelam gelenekleri arasında kendine bir yer açmayı başaran tasavvuf metafiziğini güçlü bir kavramsal çerçeveyle ele almış ve nazari tasavvuf alanına önemli katkılar sunmuştur. Fenari'nin varlık anlayışı da bu eserde karşılık bulmaktadır. Fenari öne çıkan diğer bir eseri olan Aynül Ayan'da ise Fatiha suresini genişçe tefsir ediyor. Bu eserin kapsamlı mukaddimesinde tefsir ilminin önemli meseleleri tartışılmıştır. Burada tefsir ve tevilin mahiyeti, tefsir ilminin tanımı, diğer ilimlerle ilişkisi ayrıntılı şekilde ele alınıyor. Özellikle tefsir ilminin e, mahiyetine dair yapılan tartışmalar sonrasında bu konuda yapılacak tartışmalara öncülük ve kaynaklık etmiştir. Fenari eserin tefsir kısmında ise Fatiha'daki ayetleri kıraat, lügat, irab, beyan, tefsir, hadis, kelam, ahkam, hakaik, mearif, tezkir, tergib, terhib gibi başlıklar altında inceleyerek ayetlerin ihtiva ettiği farklı seviye ve düzlemlerdeki anlamları açığa çıkarmıştır. Özellikle hakikat başlığı altında İbnül Arabi ve Konevi'nin eserlerinden de hareketle genişçe işari tefsirler yapıldığı görülür. Fenari'nin diğer bir eseri mantık alanındaki İsagoci şerhidir. Şaşırtıcı bir biçimde bir gün içerisinde kaleme aldığı bu sistematik eserde Ebheri'nin İsagocisinin veciz bir şerhini yapmıştır. Bu eser yüzyıllar boyunca medreselerde tedris metni olarak okutulmuştur. Bugün de çokça okutulan bir metindir. Bu eser üzerine onlarca şerh ve haşiye yazılmıştır. Tabi bunlardan başka da birçok eseri var Fenari'nin. Neticede Molla Fenari, müteahhir dönem ulemasında genelde olduğu üzere çok yönlü bir alim profili olarak karşımıza çıkıyor. Dil ilimleri, mantık, fıkıh usulü, tefsir ve tasavvuf alanlarındaki derinliğiyle hayranlık uyandıran bir figür olarak kendini gösteriyor.